Bu herif nasıl buldu Pelin'i? Sahte isimle kaydettik.
Ben de aynı şeyi düşünüyordum. Bu hastanede olduğunu sadece bizim ekip biliyor.
Hastane personelinden biri mi söyledi acaba? Gerçi Cihan Karadağ bu. Bulmuştur bir yolunu.
İlla ki.
Hadi gidelim. Akif, hadi gidelim.
Abi Nazmi burada. İçeride gördüm.
Nazmi mi? Ağanın adamlarının ne işi var burada? Leyla içeride mi?
Bilmiyorum abi.
İçeride mi Leyla Akif? Alo. Adamların hastaneden çek ağa. Alo. Alo.
Doktor bey. Merhaba.
Merhaba.
Daha önce görmedim ben sizi.
Nöbetim yeni başladı. Belki o yüzden görmemişsinizdir.
Öyle mi? Pardon, kusura bakmayın. Adınız?
Tolga. Doktor Tolga.
Tolga Bey. Soyadınız nedir?
Anlamadım.
Soyadınız.
Bakın burada yazıyor. <laughs> Güney.
Haklısınız, doğru. Biraz bekler misiniz? Bir şey konuşacağım sizinle.
İnanın çok fazla bekleyen hastam var.
Fazla vaktinizi almayacağım lütfen.
Peki sadece iki dakika.
Tabii ki. Sakın dışarı çıkmaya çalışma.
Ne yapıyor bu ya?
Ne oluyor ya? Ya niye beni kilitledin? Ne oluyor? Ya niye kilitledin beni buraya? Aç!
Abi dur. Leyla'nın kılına bile zarar vermeyecekler Akif.
Abi dur, yakarsın kendini abi. Başkomiser içeride. Merak etme. Bir şey olmaz.
Aslan! Aslan açsana şunu! Aslan çekil arkadan! Ha?
Tamam.
Ne oluyor ya burada?
At silahını. Silahını at!
Ya ama ben sana dışarı çıkma demedim mi?
Ee, evet demiştiniz öyle bir şey.
Tamam, niye çıktın o zaman?
Yardıma ihtiyacınız olduğunu düşündüm.
Ya ama benim yardıma ihtiyacım olsa sana burada dışarı çıkma demem, değil mi? Ne dedim ben sana? Dışarı çıkma. Dedim mi? Dedim. Niye çıktın?
Evet tamam ama ne bileyim yani sesleri duydum, ben de çıkmam gerektiğini düşündüm.
Ya ben kavga da ederim, adam da kovalarım. Sana ne? Sen niye fevri davranıyorsun? Sen niye karışıyorsun bana?
Bu tartışmayı yapmak için doğru zaman mı sizce?
Bak, aptallık ediyorsun. İndir silahını.
Yaşamasını istiyor musun? Sen indir. Bırak. Bırak lan!
Elimden kurtulamazsın.
Bak. Dışarı çıktığımda bırakacağım, tamam mı? Rahat ol. O benim emniyet kemerim. Emniyet kemersiz yola çıkılmaz değil mi? İndir silahını. Yaşamasını istiyorsan indir. İndir.
Tamam.
Sen sıksana onu ya. Vallahi sen sık, ben yoksa bitireceğim seni.
Ya sen bir sussana!
Ama gerçekten sus.
Ne? Seni var ya ben aklıma kazıdım ha.
Yürü.
Seni bitirdim oğlum ben. Vallahi bak bitireceğim seni ya. Çok pişman olacaksın. Bırak diyorum. Hata yapıyorsun, bırak. Oğlum bulacağım seni ya. Vallahi bak bulacağım. Bırak diyorum. Ah.
Sana orada kal demedim mi lan?
Tamam, çıkman için yardım etmeye çalışıyorum.
Orada kal.
Bulacağım seni. Unutma sakın bak, bulacağım seni. Sakın unutma. Duydun mu beni? Bulacağım.
Sana çıkma dedim. Bir kere lafımı dinlesen adam kelepçeliydi. Dur! Aa! Aa! Alo Mahmut. Hastanenin arka tarafındaki bütün mahalleleri kontrol altına alın. Çabuk.
Gelip beni alın. Gelip beni alın.
Geç lan arabaya.
Ağanın emriydi.
Başlarım ağana, geç arabaya.
Ağanın emriydi.
Lan geç. Geç içeri.
Kayıtlarda hiçbir şey yok. Bütün kameralar kapatılmış. Bölge aramasına da bir sonuç çıkmadı.
Ciddi misin sen?
Evet. Yerine geçen doktorla konuştum. Sağlığı iyi ama hiçbir şey hatırlamıyor.
Tam profesyonel. Her şeyi ayarlamış.
Bu Cihan aşağıda arabadaydı. O yaptırdı kesin.
Cihan'ın bu işte parmağı olsaydı aşağıda olmazdı. O kadar salak değil. Kamera kayıtları yok. Adam tek başına değilmiş. Ekipçe buradalarmış.
Ne yaptı yani? Ercüment mi yaptı? Cihan'ın haberi olmadan kardeşi böyle bir şey yapamaz.
Bilmem, belki yapabilir. Ama bence önce sen bir kendi etrafına bak.
Ne demek şimdi bu?
Gerçekten anlamadın mı?
Yok.
Cihan nasıl buldu sence hastaneyi?
Bak bu ekibi ben kurdum. Herkesi tek tek ben aldım. Bir tek sen dışarıdan geldin.
Vay be. Bak bu çok iyiymiş.
Biz de bunu düşündük ama ekipten birini suçlamadık. Sen bile gelmedin aklımıza. Cihan Karadağ gibi bir adam hastaneden birisine para verip muhbirlik yaptırmıştır.
İyi tamam uzatmayalım.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Sinirimi atmam lazım.
İyi tat sinirini. Şu hastanedeki güvenliği bir arttıralım. Kapıya da sivil polis koyalım. Öyle yani.
Zeynep. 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 Zeynep kapıyı aç. Kapıyı aç. Zeynep kapıyı aç. Zeynep ne oluyor? İyi misin? Zeynep ne oldu?
Ben... Ben iyi değilim. İyi değilim.
Gel içeri geçelim hadi.
Korkma korkma, işkence falan yapmayacağım sana. Söyleyeceğin hiçbir şey umurumda değil çünkü.
Niye tutuyorsun beni o zaman?
Seni öldüreceğim. Neden öleceğini bilmeye hakkım var.
Nedenmiş?
Çünkü hayatının hatasını yaptın. Bu hatanın bir affı yok. Yüzüme bak. Yüzüme bak lan! Neden öleceğini bilmek ister misin? Hı? Söyleyeyim. Çünkü sen benim hayallerime dokundun.
İndir o silahı. Çözün. Sen ne zamandan beri benim adamlarıma silah çekiyorsun?
Siz ne zamandan beri benim işlerime karışıyorsunuz?
Damat, kendine gel. Beni tanıyorsun. Ben her işe karışırım. Bu hep böyle oldu. Senin eline yüzüne bulaştırdığın bütün işleri de ben temizledim. Anladın mı? Şimdi sana verdiklerimle yetin ve çekil ayağımın altından.